Ya boş kaleye atamadım be kardeşim. Serdar abi, senin burada ne işin var?
Kardeşim kırk kere söyledik. Atanınla tutanın iyi olacak dedik.
Abi.
Şu hale bak ya. Ha, şu hale bak.
Bizim bütün ekip her hafta buradayız. Bekleriz.
O zaman böyle takımın geri kalanını Icardi ile Osimhen'i beraber oynatmak üzere. Artı Batshuayi de var. Artı bence üç beş iki oynarken orada Mertens de var. Yani çift forvet oynarken Mertens de artık forvet üç beş ikide.
Bir kere herkes üç beş iki diyor. Yani üç beş iki mi oynayacak Galatasaray? Bunu biliyor muyuz?
Ya şimdi bak şöyle. Zalewski'nin adının geçmesi bu kadar ve somut şekilde geçmesi, güçlü şekilde geçmesi bunu gösteriyor. Ondan evvel de işte Fenerbahçe'ye transfer olan Kostić de Osimhen'in e, geleceğinin belli olduğu günün böyle akşam saatlerinde işte transfer sadece Osimhen'le bitmeyecek.
Kostić de anlıyor diye deniliyordu, evet.
Evet, Kostić de vardı. Şimdi Kostić ile Zalewski birbirinin mevkisel açıdan ikamesi olan oyuncular. Bir tanesi daha böyle tecrübelisi. Yani şimdi Kostic'i Fenerbahçe bölümünde konuşacağız.
Zalewski daha genç bir oyuncu tabii.
Şimdi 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 Zalewski'den bahsedelim.
Evet.
Zalewski dediğimiz oyuncu işte Roma'da Mourinho üç beş ikiye geçtiği zaman üç beş ikiye geçmeden evvel tıpkı Chelsea'deki Victor Moses gibi bekleneni tam veremeyen, e, tıpkı Marcos Alonso gibi daha sonra dörtlü savunmalarda aynı verimi veremeyen Zalewski tam böyle kırk beş buçuk kırk dört buçuk numara böyle ayakkabı gibi. Adam böyle kanat bek. Geriden gelecek edecek. Ferdi'ye benzer bir oyun stili var. Ferdi'nin daha başka yetenekleri var. O ayrı ama ha, benzer bir oyun repertuarı var.
Ferdi'ye benziyor, benziyor. Benziyor, doğru.
Avrupa Şampiyonası'nda da izledik zaten aynı şekilde. Zalewski ile Kostic'e baktığın zaman ne görüyorsun böyle kanat beki. Diğer tarafa bakıyorsun. E şimdi üç beş iki oynarken Barış Alper'i iki santrafordan biri oynatmayacağına göre sağ ön oynatacaksın. Ha, şöyle olabilir. Mesela Nevio Scala Şampiyon Ligi ön elemeni hatırla o Beşiktaş'ın. İşte üç beş iki oynuyor. Pascal Nouma, Ahmet Dursun sonradan Barcelona gole çekili ama son yirmi dakikalar, on beş dakikalar sağ kanat beki Nihat'ı böyle daha böyle kontratak oynayınca forvete alıyordu ve her seferde de üç beş ikinin iki forvetten biri olunca Nihat bu golü atıyordu. Oradan zaten Sociedad'ın ilgisini çekip ha biz bunu Kovacevic'le oynatırız abicim diye. Yani öyle bir oyuncu oluyor. Şimdi Barış Alper ben o da benim tezim biliyorsun yıllardır. Barış Alper sağ açıkta da iyi oynuyor. Sağ bekte de iyi oynuyor. Bazen kontratak oynadığı zaman forvette de gayet iyi oynuyor. Tamam, santrafor olarak. Ama bu adam set oyununda tam Gasperini hocalık. üç dört iki bir, üç dört üç, üç beş iki.
İki kanatla mı oynuyorsun? Sağ kanat beki Barış Alper'i gözün kapalı yaparsın. Yani üç dört üç oynuyorsun. Ee, tek kanat mı oynuyorsun üç beş iki? Barış Alper en iyi orada oynar. En verimli orada oynar. En böyle yani Ferdi nasıl o işte Pereira'dan itibaren yükselişe geçti. Böyle kanat beki olarak. Sonra dörtlüde de o performansını devam ettirdi. Yine bek gibi oynamadı. Yine kanat beki gibi oynadı. üçte bir iç oyuncusu gibi, üçte bir ekstra bir açık oyuncusu gibi, üçte bir savunmacı olarak oynadı. Ya Barış Alper'e de çok yarar o. Yalnız bütün bunlarla beraber ben orta sahada bir eksiklik olduğunu düşünüyorum. Artı Zalewski gelmezse ne olacak? Yani çok çok iyi bir transfer Osimhen. Ben sadece şunu söyleyeyim. Bazen doksan dakika bitmeden çoktan Osimhen hat-trick'ini yapmış. UEFA maçına ya da işte lig maçına, kupa maçına bir şeye saklanmak üzere oyundan çıkarılmış olacak. Tamam mı abiciğim? Yerine Mertens, Batshuayi falan girmiş olacak. Eyvallah. Ama böyle ana resimde zaten senin dörtlü savunma hiç çalışmadı abi. Beşiktaş'la oynanan Süper Kupa maçı hiç çalışmadı. En sonda Young Boys'a böyle elendiğim maçta hiç hiç çalışmadı. Artık o dört dört iki, dört üç üç olmuş boş bir tartışmaya dönüştü. Çünkü Abdülkerim bu son milli maç hariç, İzlanda maçı hariç hep geçen senelerin çok altında performans. Galatasaray'da sorun çözücüden, fark yaratandan sorun kaynağına dönüştü. Belki üçlü savunma oynatılırsa sol stoperde aynı sorunu yaşamaz. E zaten elde iyi stoperler var. Yani sonuçta böyle Davinson Sanchez ve Kaan Ayhan'dan çok iyi çok iyi böyle sağ stoper olur. İstiyorsan Kaan Ayhan'ı sağ stoper yapıp Davinson'u oraya alırsın. Ama hiçbir şekilde sen bek meselesini çözemiyorsun. Solda bir de işte aldığın İsmail Jakobs var. Belki İsmail Jakobs'u sol stoperde oynatabilirsin. Baktın ki Abdülkerim yine kötü oynuyor. Yani bütün yollar üç beş ikiye çıkıyor. Çünkü Osimhen, Icardi bir de nasıl dört dört iki oynayacaksın? Merkez orta sahaların kim? Ya Torreira'ya Sara. Ya Torreira'dan bir tane daha olsa işte Sara'yı kanatlardan birini alsan o Fatih Terim'in Engin kullanımı gibi falan eyvallah.
Ben bence Zalewski'nin Zalewski'nin ve o ismi geçen Frankfurtlu oyuncunun alınması halinde ki iki transfer yapacak Galatasaray. İkisi de Kanada olacak bence.
Ebim Bey.
Galatasaray'ın orta merkez hariç e, evet ama ikisi de pahalı oyuncu yani ikisine birden bonservis ödeyemez.
Ebim Bey mi diyorsun?
E, ve fakat bence Zalewski olur. E, Emin Bey bilmiyorum. Ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Ben de şöyle söyleyeyim. Yani üçlü oynayacaksan beş tane stopere ihtiyacım var. Var. Şu an var.
Var.
Jakobs, Apo, Nelson, Sanchez, e, Kaan Ayhan.
Metehan. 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 altı.
Hatta Metehan.
Evet.
altı tane iki yeterli. E, sağ kenar için Barış Alper birinci oyuncu.
Jelert ikinci oyuncu.
Diyelim ki diyelim ki Jelert ikinci oyuncu. Diyelim ki bu aldığın Ebimbe varsa da o da üçüncü oyuncu.
O daha sağ iç oyuncusu ama ya.
Ee, sol kenara sol kenara bir hiç oyuncun yok şu an. Yani görünen kimse yok. İşte oraya Zalewski'yi alırsan
Ya İsmail Jakobs olabilir, şu anda en uygun o. En uygun kadrodaki oyunculardan.
diyelim ki diyelim ki şeyi aldın. Zalewski'yi aldın.
Jelert'i mi sola çekeceksin?
İsmail'le İsmail'le beraber e, onu değerlendirebilirsin. Bence ben olsaydım sağ kenarı Barış Alper ve Jelert'le götürür. Merkeze bir fizikli altı numara alırdım. Fizikli.
Ee,
Mesela Rabiot ile niye bu kadar uğraştıklarını açıkçası anlayamıyorum.
Frankfurt'tan istedikleri oyuncu böyle fizikli bir böyle altıda oynayabilen sekiz.
Veya veya e,
Yani sekiz numara da tam böyle çift yönlü oynayabilen çok fizikli, güçlü, böyle enerjik bir isim.
veya o zaman doğru doğru o zaman doğru transfer o olur. Yani ben mesela Rabiot'la Fabian Ruiz'le neden ilgilendiklerini gerçekten anlayabilmiş değilim. Senin zaten o tip bir oyuncun var. Fabian Ruiz sekiz milyon euro maaş alıyormuş kemiksiz. İşte onun şeyli parası vergili vergili falan on dört on beş. Onu karşılayın alın götürün diyorlar Paris Saint-Germain. Ama neden bu kadar uğraşıldığını gerçekten anlayabilmiş değilim.
Abi acaba bir böyle isim soyadı benzerliği olmasın?
Yani çünkü senin öyle bir oyuncun var.
Mario Rui olmasın o sol bek için alternatif, sol kanat beki.
Hayır. Hayır Fabian. Hayır abi Fabian, Fabian Ruiz.
Peki.
Dolayısıyla ee, yani benim mesela özel olarak da hiç tutmadığım bir oyuncudur Rabiot. Niye bu kadar üstüne durdular onu anlamadım yani. Bence Galatasaray'a uzun boylu böyle nasıl diyeyim e, Badou Ndiaye tarzı bir oyuncu lazım.
Evet.
Eğer üçlüye dönecekse.
Badou Ndiaye tarzı.
Eğer üçlüye dönecekse.
Bak o işte öyle bir oyuncu.
Çünkü orta saha beşliğinin bir tanesinin bunu olması lazım.
Frankfurt'taki öyle bir oyuncu abi.
O Ebimbe, Ebimbe öyle bir oyuncuysa, Ebimbe öyle bir oyuncuysa doğru oyuncu olur.
Dribbling de yapabiliyor. Dribbling de yapabiliyor. Evet.
O zaman üç beş iki oynarsın.
Yani Rabiot'dansa, Rabiot'dansa e, daha yakın olan oyuncu o senin söylediğin modele.
Ben tabii canım işte onu diyorum. Ben de onu diyorum. Aynen öyle. Aynen öyle.
Ya bir de abi Rabiot'un o bu kadar para gözlük falan yuh artık tamam yani aşırı endüstriyel futbol da yani yuh gerçekten yuh yani artık.
Rabiot, Rabiot falan. Ya kardeşim bu adam o kadar para bu adam o kadar para et, o kadar para etmez ya.
Bu bu kadar da değil ya. Hayır bir de yuh bu kadar bunun hesabı yapılmaz abi böyle ya.
Ya Pogba Pogba şey olmasa oynayamayacak ya. Tabii tabii.
Bu kadar yetenekli oyuncunun biraz da böyle top oynama derdi olmalı ya. Senin zaten böyle dakikan çok iyi para babacığım. Bu kadar nedir yani?
Velhasıl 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 Galatasaray öyle fizikli, senin söylediğin gibi dribling kabiliyeti olan bir orta saha oyuncusu alırsa üç beş iki oynar. Zalewski'yi aldığı varsayıyorum.
Oynar.
Almışsa varsayıyorum. Aldığını varsayıyorum. O zaman olur.
O oyuncuyu yalnız böyle almazsa dört dört iki de oynayamaz. Oynayabilir mi abi dört dört iki?
Evet evet onu diyorum. Abi dört dört ikide şöyle oynarsın. dört dört ikide.
Nasıl oynarsın abi?
O zaman sağ taraftaki Barış Alper'le sol kenardaki Zalewski'nin içeriye sıkma özellikleri olabilir.
Zalewski'yi aldın ama ha tamam eyvallah o zaman.
İçeriye sıkarsın. Zalewski diyorum.
Hayır sen şey diyorsun böyle orta sahanın sağı orta sahanın solu gibi oynayacak oyuncu gerek diyorsun dört dört iki.
Aldın, aldım varsayıyorum. Evet ama evet, aynen öyle.
Eyvallah.
Ama işte ama eğer şeyse o zaman işte Gabriel Sara Torreira'yla diğer iki kenar oyuncusunun içeriye sıkması şartıyla E, dört dört iki de oynarsın. Ama üç beş iki oynayacaksan mecbursun çizgilere iki adam göndermeye. O zaman da orta sahayı üç kişi tutman gerektiği için Gabriel Sara, Torreira artı bir işte benim söz ettiğim o tip lazım.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle. Ya bir de şeyi de sayalım.
Öyle bir oyuncusu yok.
Bu arada pardon. Sol stoperi adaylardan biri benim için bir tanesi de böyle Berkan. Ama sol kanat bekine değil. Onu o filmi gördük yani.
Yani olmaz.
Stefan Kuntz Almanya Port şey Almanya diyorum.
Olmaz.
Portekiz maçında hatırla.
O,
Yok. O o o mevki başka bir şey abi. Yani bak dünyada hiçbir takım Ferdi'yi böyle alamadım yerine Berkan'ı alıp Ferdi gibi oynatayım demez abi.
evet.
Şimdi bunun bir adını koyalım. Ama bak bence Berkan, Berkan, Berkan bu üç beş ikide sol stoperi alırsın, orta sahaya alırsın.
Zalewski, Zalewski olur.
Alırsın yani.
Sara'nın yedeği olur. Torreira'nın yedeği olur.
Alırsın evet.
Olur yani.
Hayır, Torreira'nın yedeği olur kafadan.
Lazım olur sana.
Torreira'nın yedeği olur. Bence böyle Gabriel Sara'yı eğer böyle top yönlendirici, pasör olarak oynatıyorsan yerine böyle Berkan'ı alıp böyle pasörlük yapmasını istersen o da olmaz.
Evet.
O oyuncu mesela böyle Kerem Demirbay. Yani Gabriel Sara yerine gir böyle pasörlük yap. Ona en yakın profildeki orta saha o, o kadar.
O da var. O da var.
Ama o dediğin oyuncuyu almadan bence zaten Galatasaray'ın en önemli eksiği oydu. Young Boys maçında da. Hatta böyle Sparta Prag maçında da. Ya sol bek zaten meselesi onu geçtim artık. Yani hakikaten ona böyle ne diyeyim yani Allah bir akıl versin. Hiçbir, hiçbiriniz görmüyor musunuz yönetimden? Ne kadar önemli bir sorun olduğunu da. Neyse. Ee, şimdi şu var. Osimhen gibi oyuncuları izlemek hepimiz çok isteriz gerçekten. Ya millet böyle hep şeyde birbirine çünkü ha, kıskanıyorsun falan.
Tabii canım elbette. Ben para verir giderim mesela yani.
Ben de kıskanacağım abi.
Ben para verir giderim abi.
Ben tam tersi. Benim en sevdiğim şey işte Galatasaray'da Didier Drogba varsa Beşiktaş Drogba'lı Galatasaray'a karşı Hacı'lı Galatasaray'ı yenmek abi zaten. O zaman o zaten Beşiktaş çok iyidir. O zaman bu Ali Ece çok mutludur. Benim en sevdiğim şeyler ya.
Yani Jo bu, Galatasaray alır yani bu, bu bugün yarın bugün saat e, on beş on. Yani şu saat itibariyle bir hareket yok ama herhalde on üçüne kadar bir iki transfer yapacaktır diye düşünecek, düşünüyorum.
Yok herhalde alır abi. Yani bak o bak üç beş ikiye döneceksen Zalewski ne yapacaksan yapacaksan o dediğin oyuncu gerek.
Galatasaray'da şey Galatasaray'da şey, şey, bir oyuncu üzerinde bir oyuncu üzerinde fazla takıntı yapıyorlar. Ve böyle bence zaman kay- zaman kaybediyorlar yani zaman kaybediyorlar.
Ya Rabiot çok uzun sürüyor. Evet ya. Zlatan İbrahimovic transferi gibi yılan hikayesine dönüyor abi sonra ya.
Evet yani o gerek yok yani.
Yani.
Zaman kaybediyorsun. Zalewski'yi al gel abi. O da sana Szymański kadar fayda sağlar işte. Yani ne seni abad eder ne hiçbir zaman da problem yaşamazsın. Polonyalı oyunculardan güvenilir oyunculardır. Yani muazzam işler bekleme ama hep istikrarlı bir performans verirler yani her zaman.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ya abi artık birazcık şey oyuncuya da ihtiyacı var takımların. Böyle Zalewski gibi yani böyle kolon taşıyıcı olacak oyunculara da ihtiyacı var ya. Bak Fenerbahçe'de İsmail'in yanı sıra adam gitti bir de Sofyan Amrabat'ı istedi.
Ya boş kaleye atamadım be kardeşim. Serdar abi, senin burada ne işin var?
Kardeşim kırk kere söyledik. Atanınla tutanın iyi olacak dedik.
Abi.
Şu hale bak ya. Ha, şu hale bak.
Bizim bütün ekip her hafta buradayız. Bekleriz.